Yollar. Annem söylediydi. Sen Cem enişteyi evlenmeye razı edesiye kadar yıllarca flört ettiğiniz için. <laughs> Zaten aşkın ateşi falan da sönmüştür bence.
Ay yeter artık be. Aa, öf.
Aa, hakikaten Makbule yeter ama.
Boğacağım ben bunu ya. Bu çık diye elimde kalacak bir gün vallahi.
Aslıcığım bu kız da evlenmek istiyor. Ne yapsın? Kompleksi var işte.
Ay hoş geldiniz Burhan Bey. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
İfot, kapuskam çok sulu oldu da bir fincan nohut alayım ki kıvamını bulsun.
Ne diyor ya?
Ay yemek sulu olunca içine nohut atılır kızım. Suyunu çeksin diye.
Yemek çok tuzlu olunca da patates atılır yavrum. Bu yaşta hala öğrenemediysen öğren. Hanım ol, biraz kadın ol.
Ay benim hanımlığım size mi kaldı Burhan Bey?
Lütfen pa abi de. Vay, sinirlisin. Kocan yine maç seyretmeye mi kaçtı diyorsun?
Burhan Bey, ben hem nohut olayını hem de patates olayını biliyorum. <laughs>
E bana ne acaba?
Hayır, Aslı'ya çimkirdiniz de o yüzden.
Çemkirmedim Makbule Hanım ama beni lütfen anlamaya çalışın. İşten yorgun argın gelmişim. Kapuska yapıyorum. Ortalık mis gibi kokuyor. Bir yandan sebzeli çorba robotla karışıyor. Bir yanda alışveriş listesi yapıyorum. Yani hem ev işi hem iş işi, iş iş işi hem ev işi. Çok zor yani.
Oh canım, canım.
E artık sen evlen Burhancığım.
Senin gibisini bulsam kaçırır mıyım şekerim?
Bulursunuz Burhan Bey, bulursunuz.
Hayatta bulamam. Fizan'a gitsem böyle hanım bir kadın bulamam ben.
Firuzan'a kadar gitmeseniz de biraz yakın çevrenizle ilgilenseniz.
Ay, oldu o zaman not yoksa ben gideyim.
Ah, olmaz olur mu? Aşk olsun.
Kız, nerede seyrediliyor bu gece? Hiç bana haber verilmiyor böyle geceler.
Ya niye acaba?
Yalnızım ben yavrum. Yalnızım. Her akşam eve döndüğümde kapıda Gaffur beni dövmeyecekse, bıçaklamayacaksa içeriye giriyorum. Karanlık, evet dalıyorum. Silüet halinde.
Ay.
Evlenin o zaman Burhan Bey. Hatta evlenip başka bir apartmana taşının, daha büyük bir daireye.
Kısmet işte. Kısmet.
Efendim Sacit. Ne? Hastane mi? Hangi hastane? Ay nesi varmış? Kapat oğlum. Tamam anladım. Geliyoruz kapat. Ay babanı hastaneye kaldırmışlar.
Aa, ne?
Allah'ım ya.
Ne olmuş ki?
Çarpıntı diyor, ciddi bir şey değil diyor ama bilinmez ki. Yürüyün ayol yürüyün.
Ne olmuş ya? Yaşayacak mıymış? Ne olmuş? Allah! Niye böyle şeyler bizim başımıza geliyor? Niye iyi insanların başına böyle şeyler geliyor? Kader mi bu? Niye evren bize karşı yaşayacak? Ya niye beni burada bırakıp gidiyorsunuz? Beni de bekleyin, geliyorum. Geliyorum, beni de bekleyin.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.